Geç otur sofraya bak.
Amca yok, ben ofiste bir şeyler atıştırırım.
Kızım, Esma. Ya dün gece de senin yüzün bir tuhaftı. Ben işten yorgunluktandır diye ses etmedim ama senin bir şey mi canın sıkık? De bakayım bana, ne oldu?
Ali.
Ali mi? Ne oldu Ali?
Yaz geldi geçti, hala bir düğün yapamadık diyor.
Ha, e, haklı. Sen buna mı içerledin? Ay benim güzel kızım, gözleri de doluyor maşallah. Kızım, evladım yapma, gözden doldurma, ben de ağlatacaksın şimdi. Allah çaresiz dert vermesin, biliyor musun? Dert mi şimdi bu, ha?
Dokundu ama.
Olsun, bakarız bir çaresine, bakarız. Sen şimdi onu bırak da ofiste mi kahvaltı edeceksin ha? Beni burada yalnız mı bırakacaksın? Hadi, hadi bakalım otur. Maşallah. Ha. Ya bunlar dert, dert değil, tasa değil bunlar kızım evlat. Ya düğünü de yaparız, nikahı da yaparız. Elimizi kolumuzu tutan mı var da? Heh.
Yaparız değil mi?
Yaparız tabii, benim güzel kızım, yaparız tabii. Hadi, hadi başla. Başla, ben senin üzülmene dayanamıyorum be kızım. Üzülme, aç güzel yüzünü göz. Ha? Şöyle güler yüzlü ol, aferin. Al bakayım ekmek. Haydi maşallah, bismillahirrahmanirrahim. Böyle güzel başlamak güne çok güzeldir, biliyor musun? Ha, bak yumurta de. Sen seversin yumurtayı, anladım. Hadi bakayım. Ay benim güzel kızım benim. Maşallah sana, maşallah.
Ha kızım. Ne oldu senin o talebenin sıkıntısı?
Annesi ve babası ayrı. Babası da işe yaramazın teki ikide bir kapıya dayanıyormuş.
Ne olan da hep uşakları olur zaten.
Evet.
Ha, Melek'le konuştun mu?
Ay ben onu unuttum.
Hı.
Ama annem ilaçları bırakmış.
İyi iyi. O ilaçlar kimseyi adam etmez zaten. Etmiyor da hali hal değil.
Evet. Nefes. Efendim Nefes.
Hazan, e ben hazırım. Nereye geleyim?
E, tamam ben de hazırım. Geliyorum şimdi. Seni alırım ben.
Tamam, görüşürüz.
Hı. Nene ben çıkıyorum.
Ya bir şey yemedim daha.
Hmm.
Hı. Uğurlar olsun.
Görüşürüz.
Ne yaptın? Konuştun mu?
Hı hı. Şimdi gelip alacak beni.
İyi.
Siz ne yapacaksınız?
Biz buluruz oğlumla yapacak bir şeyler.
Evet, takılırız biz.
Aynen takılırız biz.
İyi, takılın bakalım siz.
Öp bakayım anne. Haydi gel.
Hadi iyi takılmalar.
Baba, öne otursam olur mu?
Daha değil.
Ee, hani büyümüştüm ben.
O kadar değil. Geç bakayım spa.
Of!
Siz gelmeden az evvel telefon etti.
Ne dedi?
Bir daha kapıya dayanmayacağım dedi. Hoş, sözüne güven olmaz. Kaç kere içmeyeceğim dedi, içti. Elimi kaldırırsam elim kırılsın diye yeminler etti. Bir şey değişmedi.
Yine yapacağını yapar diyorsun.
Yani öyle gibi de, değil gibi de. Bilemedim. Sesinde bir başkalık vardı.
Neyse, şimdi o ne yapacak ne edecek diye düşünmenin bir anlamı yok. Biz Hazan'la konuştuk, seni derneğe götürmeye karar verdik. Ben gelmeden önce dernektekilerle de konuştum.
Ama önce iş bulmak lazım.
Ayağım bir düzelse yine gündeliğe giderim. Allah'ın izniyle ekmeğimi kazanırım.
Merak etme, biz de elimizden gelen her şeyi yaparız.
Kız mı oğlan mı?
Kız.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin. Hepimizinkileri.
Teşekkür ederim.
Canım.
Binmeyecek misin kaydırağa bir şeye?
Yok, büyüdüm ben.
Okul nasıl gidiyor?
Okul işte, gidip geliyoruz.
Düşündün mü peki okuldan sonra ne olacaksın?
Polis olacağım.
Ali amcan gibi mi?
Yok, şapkalı olurum.
Şapka önemli tabii.
Belki de astronot olurum.
Anan hayatta izin vermez. Çok uzak.
Doğru.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dernek başkanımız Hülya Hanım, Hazan Hanım, Sevim Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Böyle buyurun.
İki, bir. Ah, anası geldi.
Oh benim aşkım.
Ee, neler oldu?
Sevim Hanım dernekte işe başladı.
Ciddi misin?
Artık sigortalı bir çalışan.
Çok iyi. Peki heriften haber var mı?
Ee, aramış bir daha rahatsız etmeyeceğim demiş. Yani galiba kafasına bir şeyler düştü.
Ya öyle tiplere pek güven olmaz.
Ee, siz ne yaptınız?
Oğlumuz astronot olacak.
Ya olmaz. Aa, sen beni bırakıp gidecek misin? Olmaz, izin vermiyorum.
Hah, ben sana dedim.
Ben alıştıra alıştıra söyleyecektim.
Ne bileyim oğlum, ben de dedim aniden söylersem.
İkisini de kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Olmaz.
Koy verme, olacak ya. Astronot olacak bizim oğlan.
Sen beni yalnız mı bırakacaksın? Olmaz.
Şapka da takacak.
Ya hayır diyorum ya.
Allah Allah, bir rahat bırak çocuğu ya. Bırak nereye gidiyorsa gitsin. Ne istiyorsan onu yapalım. Ne diyorsun?
Yok ben bir şey demiyorum. Siz ne yaparsanız yapın, ben karışmıyorum.
İyi sen annene takılma. Sen astronot mu olmak istiyorsun? Eğer gerçekten istiyorsan olursun. Çünkü hayatta en zor işler başarılana kadar imkansız görünür. Bunun da en büyük ispatı annendir. Sen şimdi uçmak mı istiyorsun aslanım? O zaman uç bakalım, haydi!